Ben mal gidiyorum. Mallara gidiyorum. Dedemle beraber Karadaş'a geldik.
Nasıl peki burası?
Güzel.
Manzarası nasıl?
Güzel. İyi.
Beğendin mi buralarını?
Evet.
Burada yaylacılık yapıyorum. İşte buralarda hayvanlarımızı otlatıyoruz. Bu sene havaların iyi gitmesi nedeniyle ben Nisan 27'de buraya geldim. Daha kar yağasıya kadar da yani ne zaman buraya kar indi artık otlamayacak hayvan yani ondan sonra aşağıya inerim yani. Kasım, belki Kasım 15, belki Kasım 20. Şu anda işte 35 ile 40 arasında. Ya sabah tabii yerimizden kalkıyoruz. Kahvaltı yapıyorum. Daha sonra hayvanlara, ineklere gidiyorum. Daha sonra buzağları emziriyoruz. Yani annelerine veriyoruz. Daha sonra hani sütünü sağacağımız yani inekleri onları makineyle onları sağıyorum. Daha sonra hayvanları bırakıyorum, altını temizliyoruz. Daha sonra da azığımızı alıp hayvanların arkasıyla böyle akşama kadar götürüyoruz. Yine akşam varınca yine inekleri yine sağıyoruz. Yani öyle. Üretim yapıyoruz. Hani buzağı yetiştiriyoruz. Bir de yağ, yoğurt öyle işte. Bunlarla geçim sağlıyoruz.
Hayvancılık yapıyoruz. Mayıs'ta, Haziran aylarında buraya çıkarız, Kasım'da ineriz. Doğa güzel. Hayvancılık yapabiliyorsan güzel. Biz şimdi yani eskiden bir yere, çocukluğumuzdan bir yere buraya alışkınız. Yani vakit geçmediği bir şey yok, geçmemeye diye bir şey yok. 6 ay gelemiyoruz.
Ne hissediyorsun o zaman buralara gelemeyince?
İşte buraları özlüyoruz yani. Ne kadar olsa vakit gelsin bir kadim gelelim yaylaya diye özlemini çekiyoruz buraların. Aynen böyle.
Buranın havası,
Havası, suyu her yönünden dört dörtlük Ilgaz Yaylası buraya yani yayla olarak.